Merhabalar arkadaşlar, Favori Game'e hoş geldiniz. Ben Süleyman ve bugün yepyeni bir arkadaşlar webcam koydum, onu söyleyeyim. Sonra çok kötü bir haberim var. Bu iyi haber değil. Arkadaşlar ben şimdi bir sürü mod indirdim, görüyorsunuz. Bu çift şey Batuhan abiden indirdim hepsini. Görüyorsunuz karakter değiştirme falan filan. Ya bu şeyden çıktı, Lucky Block'tan dev. Arkadaşlar bir sürü mod indirdim. 43 tane mod, 50, 52 tane modumuz vardı biliyorsunuz, 60 tane mod yaptım. Sonra Minecraft kendi kendine kafayı yedi. Onun neden olduğunu bilmiyorum ve Minecraft silindi. Yeni dünyamız silindi. Ben de dedim neden yeniden başlamayalım ve kendimize göre benzer bir ev yaptım arkadaşlar. Şurada odamız yok. Chestler var, her şey gitmiş. Ama ben bazılarını şöyle bir şey yaptım. Game mode'dan hiçbirini almadım. Kule bastım falan filan. Lucky Block açtım. Şunda ne var? Şu. Evet arkadaşlar, yatağımı görüyorsunuz. Bir odama bakalım. Arkadaşlar bir sürü... Aman dur, durun. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum şöyle. Bir sürü şey kestiğim için kule, bir sürü yaratıklardan kahramanlar şey çıktı. Poşet çıktı, paket çıktı yani. Onlardan da bir sürü şey çıktı. Bir tanesini tamamladık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Hiçbirini game mode'dan almadım. Game mode'dan aldıysam Allah benim belamı versin. <coughs> Bu kadar emin konuşuyorum arkadaşlar. Sırrım filan işte böyle. Bu kadar emin konuşuyorum arkadaşlar. Allah benim belamı versin. Şunu tamamladık. Bu değil. Ay kılıç. Şu. MS Marvel. Marvel tamamladık arkadaşlar. Ama bakalım nasıl bir şey. Şöyle al abi. Şöyle koy. Hiç denemedim. Arkadaşlar hala bu ters görünüyor. Şöyle evet. Ne veriyor? Kuvvet, yenilme, direnç. Mesela Marvel o kadar da güzel değil aslında ya. Koyalım şöyle. Kendimiz giyeriz şimdi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu bunun üstünde bir tane daha var. Batuhan abiden yaptım. Sitenin adını Minecraft 5. Ha işte bu. Bir de bu tamamlanıyor. Ambush. Ya bir sürü şey var ya. Görüyorsunuz Joker çıktı. Devil May Cry çıktı. Tamam bu kadar yapacağız zaten ya. Evet arkadaşlar.
Şimdi biraz gidelim arkadaşlar. Size kısaca bir şeyler bahsedeyim. Lan ya abi illa ben bir yarısı olayım yani. Değil mi arkadaşlar? Yarısı olalım. Ya yarası oldum ula. Oba. Ay. Mikrofon vardı biliyorsunuz her zaman. Eskiden de vardı. <gasps> Oğlum sikim düşüyordum. Tövbe. Tövbe de. Birazcık gezelim ya. Evet arkadaşlar, en güzel mod da bu. Uzay modu. Uzaya gidebiliyoruz. Uzay canavarları var. Evet. Burada iki tane Lucky Block açtım. Lav çıktı. Game mode'a girdim. İşte burada da şeyler var. Arkadaşlar kale basalım mı? Kule basalım mı diyeceğim. Hadi basalım. Bu bölüm kule basıyoruz arkadaşlar. Golemle dev kapışacak. Spider. Biz en iyisi en üstten başlayalım. Golemle keselim golemi. Ama golem de bizi öldürür mü? En iyisi ben mesela Marvel giyip de geleyim. Değil mi? Aynen. Yürü. Arkadaşlar Points'ler canavarları kestiğim için geliyor. Zaten birçoğunuz biliyordur onu. Hoppa. Ah, ah, siktir. Siktir git. Siktir git Spider. Evet arkadaşlar, bir de bu mod var. Ölüş ruhu. Bir de kan modu da var. Bir sürü mod var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ekranda şu anda kan. Şu sağ ortalarda kan var. Görüyorsunuz evin altında kan. Kan modu. Çok güzel modlar var arkadaşlar. Çok süper. Bir dakika hemen. Değişik kılıçlar var. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biz bunu tamamladık. Şimdi biz şunları koyalım. Mesela Marvel olarak gideceğiz şimdi. Koy şunu şuraya. Heh. Gidelim bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ula kule geliyorum kule.
Yukarıda şey olacağım. İnsan. Dur. Biz insan demiş miyiz? Ah, ah, hayır. Hayır. Kılıç düşürdük. Kılıcı düşürdük. Ondan arkadaşlar düştüm. Diamond. Aa, Creeper. Görüyorsunuz arkadaşlar kanları. Ne oldu lan? Bu ne oğlum? Oyun delirdi. Oyun sapıttı şu anda. Ne oluyor? Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Golemle kapışıyorum şu anda. Kılıcımı da buldum. Kes hadi şu chest'i. Ya bu neden oluyor ya? Arkadaşlar bunun çözümünü hala bulamadım. Hemen bir girelim. Ha, golem vurduğu için olabilir mi? Abi öl ya. Domuz spawner, böyle bir şey yok. Hayır, fırlattırmam. Iska. Öldürdüm noob. Ezik. Ezik öldürdüm. Ezik. Ne oldu? Ne oldu? En üstteki şeyler almam lazım. Diamond. Diamondlar. Paket tamam. Uç abi. Hadi abi yürü. Yürü uç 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 uç. Uç abi uç. Oh mis. Mis. Uç abim uç. Hadi abim. Oh iki poşet. Yes yes, çok güzel.
Yiyelim. Şimdi bizim ev burada değil mi? Hop aç. Aynen. Şu şey tamam. Pointler var. Ananı. Tamam yürü. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. 10 dakikalık bir bölüm oldu. Çok kısa bence de. Bazen o hatalar yüzünden zaman kaybettik biliyorum. Golem vurduğu için oluyormuş. Şimdi şu paketleri de açalım. Ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle koy bu zırhları. Koy koy. Hop. Şunu koy, şunu şunu şunu. Şunu koy. Tamam. Paketleri de açalım arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah. Leonardo Bot. Raphael. Harley Quinn. Ambush pardon. Bu ne? Mr. Fantastic. Mr. Fantastic'in pantolonu. Şu bir bakalım. Şimdi Ambush. Tamam, pantolonu var, sat. Raphael. Raphael neredeydi? Bu Raphael mi? Raphael, Sonic. Leonardo. Raphael bot. Tamam. Bot tamam. Mr. Fantastic'i satayım mı ki? Bir işe yaramaz Mr. Fantastic. Şunları da satalım. Şunları da. Leonardo git abi.
Git. Git. Hadi iyi paranız. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Paketlerimizi açtık. Skeleton sesleri var. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki Minecraft Modlu Survival bölümünde görüşmek üzere. Belki webcam koyabilirim artık bütün videolara. Bilmiyorum, sesim iyi geliyorsa beğenmeyi unutmayın. 1000 like bekliyorum arkadaşlar. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.